Giz Bahçesi'nde sizi kadınların gizli dünyasına götürmek istedim. Aslında biraz ötekileştirildiğinin bilincinde olan kadınların melankolisini çiçeklerle birleştirip sergide size yansıtmak istedim. Kısaca özeti bu. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Ayrıca Büyükşehir Belediyesi'ne ayrıca kültür sanata olan ilgilerinden dolayı, nazik yaklaşımlarından dolayı ve böyle bir fırsat tanıdıkları için çok çok teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz.
Biz Büyükşehir olaraktan her zaman kültür ve sanat konusunda çalışmalarımıza devam etmekteyiz. En büyük desteği vermeye çalışıyoruz. Bu konuda GİZ salonumuz her zaman daha önce de çok güzel sanatçı arkadaşlarımıza misafirlik yaptı. Bundan sonraki süreçte de bekliyoruz inşallah.